Seyyar fırın geldi. Pide, pizza, lahmacun yapılır. Ayağınıza geldi. Sonra fırının içine doğru alalım. Buyurun. Seyyar fırın pizzamız hazır. Afiyet olsun.
Elinize sağlık.
Teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Afiyet olsun. Ben teşekkür ederim.
Çok güzel olmuş yani. Görüntüsü güzel. Bakalım tadı nasıl? Alın bir tanesini.
Vallahi ben gerçekten böylesin. Aa.
Nasıl olmuş sence?
Bence de çok güzel.
Beğendin mi sen?
Ustanın eline sağlık.
Bundan iyisi can sağlığı valla.
Yani normal fırından daha güzel olmuş.
Çok güzel olmuş. Ellerinize sağlık. Evet, gerçekten güzel olmuş. Değerli izleyenler, gastronomi şehri, kültür şehri, turizm şehri Afyonkarahisar'dayız. Afyon Gazete ve Afyon Time olarak çekimlerimiz Afyonkarahisar'da devam ediyor. Evet, gün geçmiyor ki her gün farklı ilginçliklerle karşılaşmayalım. Evet, hemen şu anda bir traktörün üzerindeyiz biz de. E, traktörün üzerinde bir de böyle bir fırınımız var. E, bu fırın e, pizza fırını. Yanımızda e, hemen tanıyacağız biraz sonra kendisini. Genç kardeşimiz Mert var. Hemen Mert'e döneceğim ben. Mert kardeşim, e, seni tanıyabilir miyiz?
Ben Mert, e, pizza ustasıyım ben.
Kardeşim, neden böyle bir şeye karar verdin? E, bu fikir nereden çıktı? Şimdi bu bu fikir e, ben ilk defa görüyorum. Afyonkarahisar'da ve Türkiye'de bir ilk bu değerli izleyenler.
Evet.
E, gerçekten gezer fırın. Yani Mert kardeşimiz gezer bir fırın icat etmiş. Aklına böyle bir fikir gelmiş. Bu fırını da traktörün üzerinde götürüp getiriyor. E, farklı noktalarda e, pizza üretiyor, pide üretiyor, lahmacun üretiyor. E, neden böyle bir şey yaptın Mert peki?
Sabit bir yerde kalmamak için yaptım ben bunu. Sürekli gezmek için. Hani farklı farklı insanlar tabii.
Böyle daha mı ilginç, ilginç olur, daha mı ilgi çeker?
Millet daha çok ilgi duyuyor böyle şeylere.
Daha sıcak, daha doğal değil mi?
Evet, daha sıcak, doğal lezzetli bir şekilde vermek için böyle bir şey planladık.
Evet.
Bakalım.
E, e, peki Mert, şunu soracağım. Sen traktörle gidiyorsun, sürekli traktörle gidip geliyorsun. Mazot masrafı nedir? Yani şimdi bu masraflı bir şey değil mi? Yani normal e, bir dükkan kiralasan e, mı daha fazla masraf olur? Yoksa bu şekilde daha mı az masraf olur? E, sence nasıl?
Aslında dükkan kiralasak da aynı, böyle de aynı. Hani yakıtla beraber, yani kira masrafıyla beraber aynı tutuyor.
Değişen bir şey yok mu diyorsun?
Değişen bir şey yok.
Peki e, nasıl talep? E, e, insanlar bunu nasıl görüyor sence?
Gün geçtikçe talepler artmaya başladı. Sürekli telefonlarım çalıyor, hani e, soruyorlar nerede yapıyorsun falan diye. Yani yanlarına gitmeye çalışıyorum. Sürekli onlara da yapmaya çalışıyorum. Şu an yetişemiyorum.
Şu anda yetişemiyorsunuz.
Evet.
Peki e, fiyatlarımız nasıl Mert Bey bununla ilgili? E, yani pizzayı kaça yapıyoruz? Maliyetler nasıl sizce?
Biraz yüksek maliyetlerimiz ama en uygun şekilde vermeye çalışıyoruz. Ee, standart olarak yapıyoruz. Hani büyük boy küçük boy yok bizde. Orta boy veya büyük boy arasında.
Evet.
yüz elli ile iki yüz lira arasında bir fiyatımız olacak.
Peki Afyonkarahisar gastronomi şehri, aynı zamanda turizm şehri. Biliyorsunuz Afyonkarahisar'ın e, kalabalık anlamda söylüyorum.
Evet.
Çok dikkat çekici yerleri var. Mesela bir tanesi Ayaz'ın. Ayaz'ın bölgesi bakir bir bölge. Hakikaten son yıllarda orası aşırı derecede ülkemizin çeşitli illerinden turizm, turist çeken bir yer.
E, ve artı Erenler gibi bir bölgemiz var. E, siz buralarda böyle bir hedefiniz var mı? Yani bu e, seyyar fırını oralarda da götürüp oradaki halka da hizmet etme gibi bir durum söz konusu olabilir mi?
Tabii ki var. Ee, ben Erenler'e de götüreceğim, Feriye'ye de götüreceğim. Bu e, konser olan yerler var. Onlara da götürmek istiyorum.
Evet.
Ama yetkililerimiz izin verirse götüreceğim ben buralara.
Evet. Peki bununla ilgili bir e, yani müracaatta bulundunuz mu? İşte yetkililer dediniz biraz önce.
Ee,
E, var mı böyle bir çalışma şu anda?
şu an çalışmaya başlamadık ama hani yetkililere başvuracağız. Eğer izin verirlerse bu planlarımızı gerçekleştireceğiz.
Peki neler söyleyeceksiniz son olarak buradan siz kendi müşterilerinize, e, buradaki işte sizi izleyenlere neler söylersiniz?
Ya ulaşıp tatma, tatmalarını denerim. Denemelerini söylerim.
Yani bu lezzeti mutlaka tatsınlar diyorsun, doğru mu?
Evet, mutlaka tatsınlar.
Peki. Evet değerli izleyenler, sizler de duydunuz, Mert kardeşimiz gerçekten ilginç bir e, konuya imza atmış. E, gerçekten önemli bir e, olaya imza atmış. Biz de kendisini tebrik ediyoruz. Biz burada bugün Mert kardeşimizin yaptığı pizzanın tadına baktık. Gerçekten çok mükemmel. Dört dörtlük. Bizler de buradan şunu söylüyoruz Afyonkarahisar halkına, bizi izleyenlere mutlaka bu Mert kardeşimizin yapmış olduğu pizzaları, lahmacunları ya da pideleri tatmanızı tavsiye ediyoruz.